Anlat. Takıldığınız yerde araya ben girerim, ben size.
Biz şimdi burada hemen ne yapacağız? Eğer çok kalabalıksa.
Sonu senden de aldık mı bitiyor.
Üniversite öğrencilerinin hayatını kolaylaştırmak, onlara sosyal bir ortam sunmak amacıyla 2019 yılında hayata geçirdiğimiz Çamaşır Kafe projesiyle öğrencilere sadece çamaşır yıkama ve kurutma hizmeti sunmuyoruz. Aynı zamanda onlara sosyalleşebilecekleri bir yaşam alanı oluşturuyoruz. Bir öğrenci gelip burada çamaşırlarını yıkarken bekledikleri süre içerisinde mini kütüphanemizden bir kitap alıp okuyabiliyor, ders çalışabiliyor, arkadaşlarıyla sohbet ederek sosyalleşebiliyor. Aynı zamanda onlara sunduğumuz ücretsiz ikramlıklardan yararlanabiliyor. Öğrencilerden aldığımız olumlu geri dönüşler aslında bu projenin ne kadar anlamlı ve değerli olduğunu gözler önüne seriyor.
Özellikle ekonomik ve sosyal sıkıntıların olduğu bu dönemde öğrencilere böyle imkanlar sunulması gayet tatminkar. Belediyenin öğrencilere sahip çıkması, öğrencilerin yükünü biraz da olsa azaltabilmesi tabii bizi mutlu ediyor. Bunun için memnunuz. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Burada öğrenciler ders çalışabiliyor, çamaşırlarını yıkayabiliyorlar, ütüleyebiliyorlar, bu imkanlardan faydalanabiliyorlar. Maddi açıdan tabii biraz da olsa bu onların yükünü hafifletiyor. Memnunuz gayet.
Çoğu zaman buna yetmiyor yurtların kapasitesi. Sıra oluyor. Sonrasında belli zaman dilimleri olduğu için yetiştiremiyoruz. Burası çok büyük bir avantaj oluyor bizim için. Aynı zamanda buraya geldiğimizde sosyalleşebiliyoruz, bir şeyler içebiliyoruz. Aynı zamanda ders de çalışabiliyoruz bu yüzden. Çok büyük bir artı bizim için bu. Burada ücretsiz bir şekilde hizmet aldığımız için çok memnunuz.
Burada mesela yumuşatıcısından deterjanına her şeyi burası veriyor. Kurutma sistemini de aynı şekilde. Ben evde yıkasam deterjana para vereceğim. Aynı şekilde kurutmak için de elektriğe para vereceğim. Çünkü ya klima açmam gerekiyor. Kış geldi artık. Evlerin de balkonları yok. Onun dışında sosyal faaliyetler olarak işte oyunlar var. Oyunlarla zaman geçirebiliyoruz. Hani şey olmuyor yani, sıkıcı sıkıcı hadi çamaşırımı attım bekleyeyim gibi bir durum olmuyor. Bu yüzden güzel.